Merhabalar. Bugünkü konum yabancı bayrak. Diyeceksiniz ki niye böyle bir konu seçtin? Çünkü çok çok fazla soru almaya başladım. Yabancı bayrak nedir? Yabancı bayraklı tabii ki yatlardan, teknelerden bahsedeceğim. Ülkemiz sularında yabancı bayraklı teknelerin ne şartlarda kullanılabileceğini, hangi vergileri ödeyeceğini, ne gibi yaptırımlara maruz kalacağını bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii şunu duyar gibi oluyorum sizden. Deniz Giray, bize ne yabancı bayraktan, biz Türk'üz, Türk bayrağına bineriz. Tabii ki, tabii ki öyle. Hepimiz Türk bayrağına binmek istiyoruz. Yabancı bir ülkenin bayrağı altında yelken yapmak veya amatör denizciliğimizi yapmak istemiyoruz. Fakat artan vergiler ve birdenbire artan vergiler yüzünden, yani yüzde birden yüzde on sekize bir Nisan itibariyle çıkan bir K D V artışı var teknelerde, tekne alımında. Haliyle bu da birçok siparişini vermiş, teknesini bekleyen kişiler tarafından da maalesef ön şart kabul edilmeden kesinlikle vergiye tabi alındı. E bu durumda herkesin aklına e ben Türk sularında yabancı bayraklı tekne kullanabilir miyim geliyor. Bu sadece bizim aklımıza gelmiyor. Dünyadaki tüm, e, tüm büyük meşhur milyarderlerin tekneleri bile Cayman Adaları, Kanarya Adaları, Panama, Panama gibi ve başka ülkelerin bayraklarına sahip. Dolayısıyla daha az vergi vermek için başka vergi avantajı olan ülkelerin bayraklarıyla denizlerde gezebiliyorlar. Bugünkü konumuz da tam olarak bu. Yabancı bayraklı tekne nasıl alabiliriz? Ne şartlarda alabiliriz? Şirket mi kurmak gerekir? Bunları ayrıntı olarak incelemek istiyorum. Tabii ki yanlış anlamasın. Gönlümüz her zaman Türk bayrağında. Ben de almak istesem ben de kesinlikle Türk bayrağı olan bir tekneye binmek isterim. O teknede yelken yapmak isterim. Hadi gelin size biraz yabancı bayraktan bahsedeyim. Yönetmelikte neler değişmiş? Yabancı bayrağı, yabancı bayraklı teknelere sorularla işleyeceğim. Ülkemizde yabancı bayraklı tekneler hangi yönetmelikte değerlendirilirler? Bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü o yönetmeliği özellikle yabancı bayraklı tekne almak isteyenler veya, veya yabancı bayraklı tekne sahibi olanların birebir okuması, hepsinin tamamını öğrenmesi gerekiyor bana göre. Çünkü bu Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yat turizmi yönetmeliğinde veya deniz turizmi yönetmeliğinde veya turizm teşvik yönetmeliği çıktı ondan sonra. Onda hepsi yabancı bayraklı teknelerin barınma, işletilme ve Türkiye'de bulunma koşullarını seyir izinlerine kadar bildiriyor. Biz şu anda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak bu yabancı bayraklı tekneleri Türkiye sularında o yönetmeliğe göre kullanabiliyoruz. En çok sorulan soruların bir tanesi veya bana çok soruluyor bilmiyorum. Yurt dışından alacağımız yabancı bayraklı tekneyi Türk bayrağına geçirebilir miyiz? Şimdi maalesef ikinci el tekneyi Türk bayrağına geçiremiyoruz. Gerçi maalesef diyorum ama bu hem yerli üreticiyi korumak için aslında iyi bir şey. Hem de Türkiye'yi aslında biraz yat çöplüğü yapılmasını engellemek için iyi bir şey. Çünkü Türk bayrağına ucuz ucuz geçirseydik tekneleri, birçok tekne yurt dışından yabancı bayraklı tekne rahatça gelebilirdi. Sıfır tekne satılması azalabilirdi. Yerli üreticiye bir darbe vurulmuş olabilirdi. İkinci el arabalarda da böyle geçerli. Biliyorsunuz ikinci el arabaların da Türkiye'de bulunma süreleri çok kısıtlı. Aynı şekilde ben bunu aslında biraz destekliyorum. Ama şimdi yabancı bayraklı bir tekneyi Türkiye'ye, tabii Türk bayrağına geçiremiyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? O zaman da yabancı şirket kurup geçireceksiniz. Onu da inceleyelim. Tabii ki istisnalar var. Özellikle çok eski, tarihi yabancı bayraklı teknelerin Türk bayrağını geçirme gibi bazı özel izinler gerekiyor. Tamamen kesinlikle geçmiyor diyemeyiz ama mesela özel tarihi tekneler şu an Koç Müzesi'nde sergilenebiliyor. Müze amaçlı veya Türkiye'de hiç bulunmayan bir sualtı kablosu döşeyen bir tekne olabilir. Veya millileştirmede gaz boru hat döşeyen bir tekne olabilir. Bunların hepsini özel izinler dahilinde yabancı ülkelerden satın alıp Türk bayrağına geçirebilinir. Ama şöyle söyleyeyim, yaklaşık beş yılda bunların sayısı belki on on beştir. Bakanlığın sayfasında inceleyebilirsiniz. Çok da fazla değil. Peki yabancı bayraklı özel tekne alabilir miyim? Eğer yurt dışında oturma iznimiz yoksa ve Türk vatandaşıysak yabancı bayraklı özel tekne alamayız. Yabancı bayraklı ticari tekne almak zorundayız. Bu da yönetmeliklerde böyle işlenmiş. Yabancı bayraklı teknelerde seyir izin belgesi gerekir mi? İşte bu konu maalesef biraz karışık bir konu. Tam olarak anlaşılamıyor. Ben bunu biraz ayrıntılı anlatmak istiyorum. Seyir izin belgesi dediğimiz belge aslında transit log olarak birçok kişinin bildiği belgedir. Siz yabancı bayraklı bir tekne aldığınızda o tekneyi Türk sularında kullanıyorsanız siz bir misafirsiniz. Bir yabancı bayraksınız çünkü Türk bayraklı değilsiniz. Bu durumda gideceğiniz her limanı, uğrayacağınız her limanı, teknenin içindeki kişileri T C kimlik numaralarına kadar, sayısıyla kadar bildirmek zorundasınız ve transit loga yazmak zorundasınız.
Genelde şöyle oluyor. Yıl başında bir kere transit log çıkartıyor yabancı bayraklı tekneler ve o transit loga sekiz kişilik ekibini, tekneyi kullanacak olan ekibi listeye yazıyorlar. Gidebileceği, uğrayabileceği limanları yazıyorlar. Örneğin İstanbul'dan Göcek'e kadar, ben Fethiye'ye kadar tüm limanlara gidebileceğim diye transit logda yazıyor. Ama diyelim bir gün teknede o arkadaşlarınız gelmedi veya akrabalarınız, dostlarınız gelmedi. sekiz kişilik ekip yerine siz iki kişi denize çıkmayı tercih ettiniz, üç kişi denize çıkmayı tercih ettiniz. Bu aslında yönetmeliğe göre kesinlikle uygun değil. Siz yabancı bayraklı bir teknede transit logda yazan kişi sayısı kadar ve kişi sayısından da daha ilerisi var. O kişiler birebir T C kimlikleriyle durmak zorunda, bulunmak zorunda. Seyir izin belgesi bunu, bunu gerektiriyor ve seyir izin belgenizin yazdığı limanlar haricinde bulunamazsınız. Yani siz İstanbul'dan Göcek'e kadar liman bildirdiyseniz Hopa'ya, Artvin'e <laughs> veya herhangi başka bir yere o belgeyi yenilemeden gidemezsiniz. Bu tabii ki yabancı bayrağın aslında en büyük zorluklarından bir tanesi. Akşam tek başınıza denize çıkmak isteyebilirsiniz. Her zaman transit log mu güncelleyeceksiniz? Limana git, para öde, evrakları çıkart, bekle. Bu pek mümkün değil. O yüzden yabancı bayraklı teknelerin aslında ülkemizdeki en büyük sorunu bu. Bu yönetmelik tam olarak işlenemiyor belki de veya şey yapılamıyor diye aslında çok da fazla bir cezai yaptırım görmüyoruz. Çünkü bu amatör denizciliği iyice bitirmek anlamına gelir. O yüzden buna dikkat edin. Denetimlerde bu kişi sayısı ve teknedeki gidebileceği liman sınırlarına transit log'da işlemeyi unutmayın. Üstelik transit logları da siz limana gittiğinizde bazen alamıyorsunuz. Limanlar sizi acentalara yönlendiriyorlar ve acentalar da bizden yüz euro, yüz elli euro, iki yüz euro gibi bedeller istiyorlar. Yani yılda birkaç kere transit log yenileseniz çok ciddi bir size maliyeti olacaktır. Bunu da unutmayın. Yabancı bayraklı tekneler her yerde konaklayabilir mi? Evet, bu da çok soruluyor. Yabancı bayraklı bir tekne aldım. Ben balıkçı barınağına veya gümrüksüz bir limana çekebilir miyim? Maalesef çekemiyorsunuz. Siz yabancı bayraklı teknede eğer teknenin içinde bulunmayacaksanız, tekneyi terk edip gidiyorsanız gümrüklü bir limana bağlamak zorundasınız. O yüzden marinalar gümrüklü sahalar sayılıyorlar ve siz teknenizi gümrüklü saha sayılan marinalara rahatça bırakabilirsiniz. Fakat balıkçı barınağına veya herhangi bir koya, Göcek'te, <laughs> Gökova'da herhangi bir koya bağlayıp gidemezsiniz. Bunun ciddi cezası var. Ona dikkat edin. Siz teknenizi sadece yabancı bayraklı tekne kullanıyorsanız eğer veya almayı düşünüyorsanız gümrüklü sahalara bırakıp gidebilirsiniz. Teknenin içinde olduğunuz sürece sorun yok fakat bırakamıyorsunuz.
Yabancı bayrak tekneler kaç yıl Türkiye'de kalabilir? Normal yönetmeliğe göre bir yabancı bayraklı tekne transit loglarını kullanılmasa bile her yıl yenilemek zorundadır ve bu şartların altında beş yıl kalabiliyor. Peki beş yıl sonra ne yapacaksınız? beş yıl sonra bir kere Türkiye'den çıkış yapıp tekrar Türkiye'ye dönmeniz gerekiyor. Bu tabii bizim için zor değil. Hemen birkaç mil ötemizde Yunanistan var. Genelde de Yunan adalarına gidiliyor ve Yunan adalarından geri geliniyor. beş yılın sonunda eğer tekneyi yabancı bayraklı tutmaya devam ediyorsanız veya satmaktan, e, satmayı düşünmüyorsanız bu bu şekilde bir yönetmelikle yapılabiliyor. Daha doğrusu yönetmelik buna izin veriyor. Ama yönetmelikte tabii ki esnemeler olabiliyor. Covid'deki Yunanistan'ın sınırları kapattıktan sonra ülkemiz de yönetmeliğe de biraz esneme yaparak bu süreyi uzattı. Yani beş yılı, Covid beş yılı geçmiş doğmuş teknelere bir yıl daha, bir buçuk yıl daha süre tanındı. Ki Yunanistan çünkü sınırları kapatmıştı. Gidip gelemeyecek diye Türk yatçılara devlet aslında biraz iyilik yaptı ve bu beş yıl süresini uzatmıştı. Artık şu anda yasaklar kalktığı için bu süre beş yıl olarak geçerli. Ülkemizdeki yabancı bayrak tekne mi fazladır, Türk bayraklı tekne mi fazladır? Bu da oldukça sorulan bir soru. iki bin on yedi yılından öncesine kadar belirttiğim gibi öncesinde yabancı bayraklı tekne sayısı çok fazlaydı. Ama iki bin on yediden sonra ve K D V'nin yüzde bire düşmesinden sonra Türk bayraklı tekne sayısı çok fazla arttı. Bu değişiklikle gene büyük olasılıkla yabancı bayrağa doğru bir kaçış olacak. Aynı zamanda geçen yıl sadece Hırvatistan'dan Türkiye'ye üç yüz elliden fazla yelkenli, son, son bir buçuk yıl içinde yelkenli yabancı bayraklı olarak giriş yaptı. Dolayısıyla yabancı bayraklı tekne bu saatten sonra herhalde bir Nisan iki bin yirmi ikiden sonra zaten artmaya başlamıştı. Hırvatistan'dan gelen teknelerle beraber artmaya başlayacak. Hırvatistan'dan geldi, Yunanistan'dan geldi, İtalya'dan geldi, Polonya'dan geldi. Birçok yerden tekne geldi. Birçok yerden de yabancı bayraklı tekne aldık. Dolayısıyla umarım Türk bayraklı teknelerin sayısı daha da artacaktır. Yabancı bayraklı teknenin bir avantajı var mı? Hayır. Yani vergi avantajı haricinde ilk alışta yabancı bayraklı teknenin bir avantajı maalesef yok. Biz kendi ülkemizin sularında kendi ülkemizin bayrağıyla tabii ki gezmek isteriz. Fakat şöyle de düşünebiliriz. Yabancı bayraklı bir tekneyi aldığınızda ciddi vergi vermekten kaçınıyor birçok kişi ve bunu bakımlarına, masraflarına, yıllık bakımlarına, marina giderleri çok yükseldi zaten. Onlara yatırmayı tercih ediyor. Bu tercihtir ama yabancı bayraklı bir tekne özellikle uluslararası sularda o ülkenin toprağı sayılır. Yani siz atıyorum Amerikan bayraklı bir tekneye biniyorsanız sizi <laughs> Amerikan donanmasının uluslararası sularda bir saldırıya uğradığınızda koruma yükümlülüğü var. Öyle düşünün. Siz aslında Amerikan toprağında veya Alman bayrağına veya İngiliz bayrağına biniyorsanız onların toprağı sayılıyorsunuz ve onların yönetmeliklerine göre o ülkelerin sizi koruması gerekiyor. O yüzden yabancı bayraklı teknelerin aslında bir avantajı yok. Vergi avantajı hariç ve bir sürü de transit log gibi belge yenilemesi, gümrüklü saha haricinde bağlanmaması gibi zorlukları var. Yabancı bayrak tekne nasıl alınır? Tabii bunu herkes soruyor ve bu sorunun içinde aslında şey diyeceksiniz. Neden bu kadar çok Amerikan bayraklı yat var? Çünkü şirket, yabancı bayraklı tekneler bir şirket üzerine alınıyor. Ve Amerika'da Delaware eyaletinde çok kolay şirket kurabiliyorsunuz. bin dolar, beş yüz dolar biliyorsanız orada giriyorsunuz, bir internet sayfası var. Yazıyorsunuz oradaki yetkililere. Onlar sizi yönlendiriyorlar zaten. Ve bu şirketlerin hepsinin de adresi aynı. Silverside Road bilmem ne vesaire <laughs> böyle gider. Hepsinin adresi aynı. İsimler farklı. Bunlar aslında biraz vergi topluyorlar. Ülkelerinin bayrağını, Amerikan bayrağı bütün ülkelerde çoğalmaya başlıyor bu sayede. Çok kolay kurulan şirketler, vergi ödemesi, harçların ödemesi çok kolay ve sizi de uğraştırmayan bir şirket politikaları var. Haliyle Amerika'da şirket kurmak çok kolay olduğu için ve Türkler tarafından da, acentalar tarafından da iyi bilindiği için şu anda teknelerin çok büyük bir kısmı Amerikan bayrağı alıyorlar. O yüzden marinalarda gördüğünüz tekneler aslında Amerikalılar tarafından kullanılmıyor. Onların birçoğunun sahibi bizleriz ama Amerikan bayraklı teknelere biniyoruz. Tabii tartışılır, şu an polemiğe girmiyorum. Amerikan bayraklı tekneye biner miyiz, binmez miyiz? Tabii milliyetçiyiz ama K D V'den, Ö T V'den ve bunun gibi vergilerden dolayı, ya bu sadece bizim ülkemize özgü değil. Rus bayraklı teknelerin birçoğu, başta da söyledim, Cayman Adaları'nda, Kanarya Adaları'nda vergi avantajı olan birçok, hatta bizim ticaret yapan filolarımızda da Türk armatürler sahibi ama birçok yabancı bayraklı gemimiz var. Vergilerden dolayı, yönetmeliklerden dolayı, o ülkelerin sağladığı kolaylıklardan dolayı biraz da böyle düşünmek lazım. Mavi kart konusuna gelince, yabancı bayrak aldığınızda mavi kart almak zorunda mısınız? Evet, mavi kart bizim denizlerimizdeki çevreyi korumamızı sağlayan bir karttır. Şimdi tartışılır. Kimisi mavi kartın çok ağır koşullar içerdiğini söylüyor ki onlara katılıyorum. Kimisi de mavi kartın gerekli olduğunu düşünüyor. Ben aslında gerekli olduğunu fakat sadece denizi pisletenlerin yatçılar olmadığını düşünenlerdenim ve biraz daha esnetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mavi kart hakkında da güncel bir video çekeceğim ileride. Onlardan da paylaşacağım. Çünkü bayağı bir şey değişti ve bizi zorlayacak maddeler de eklendi ve ucu açık maddeler de var. Ama yabancı bayraklı tekne de olsa, Türk bayraklı tekne de olsa Türk sularında eğer yelken yapıyorsa, seyir yapıyorsa, geziyorsa mavi kart almak zorunda ve bu kartı belli aralıklarda yönetmeliğe göre işletmek zorunda. Pis suyunu rahatça denize boşaltamaz, takip altında alınmak zorunda. Bunu atlamayın.
Yabancı bayraklı teknede ticari kazanç elde edebilir miyim? Şimdi yabancı bayraklı bir teknede ticari kazanç elde etmek kolay değil. Bana göre çok zor. O zaten kabotaj kanunuyla beraber bunun yapılması oldukça izinlere, özel şeylere gerekiyor. Ancak kiralama yapabilirsiniz ama ben yabancı bayraklı tekne aldım, yelken eğitimi veremem. Ben yabancı bayraklı tekne aldım, teknede kaptanım, arkadaşlarımı gezdirip onlardan para isteyemem. Maalesef görüyoruz bunları. Bunlar etik değil, doğru değil. Yabancı bayraklı tekneler vergi e, ödemek zorunda Türkiye'de, eğer Türkiye'den para kazanıyorsa ve siz bu vergiyi ödemiyorsunuz anlamına gelir. Yabancı bayraklı teknelerde ticari iş yapmak şu anda maalesef çok mümkün değil. Evet, yabancı bayraklı tekneler hakkında, yabancı bayraklı yatlar hakkında bunları söyleyebilirim. Kabaca umarım böyle aşağı yukarı anlatabilmişimdir. Tabii bu konularda yönetmelikler, vergiler nasıl alınır, nasıl yapılır daha çok fazla ayrıntılı konu var ama burada anlatırsak çok çok uzun sürer. Zaten sıkılacaksınız, izlemeyeceksiniz. Umarım işinize yaramıştır. Umarım Türk bayraklı teknelerle gezersiniz. Yabancı bayraklı teknelere muhtaç kalmayız. Tekrardan sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımla.